Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu örgü videomda sizlerle birlikte yelek modellerinde ve özellikle çeyizlik yelek modellerinde kullanabileceğiniz bayan yelek modellerinde iki şiş örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Öyle güzel bir model ki her ipe yakışan, her e, nasıl diyeyim yapmak istediğiniz örgüye yakışan güzel bir model anlatacağım sizlere. İnşallah sizler de bu güzel örgü modelimi beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Ben sizlerle birlikte Alize Baby Best'in, sevgili arkadaşlar şöyle Alize Baby Best'in su mavisi bir ipiyle modelimi çalışacağım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ipim Alize Baby Best dediğim gibi hemen şuradan numarasını da sizlere vermek istiyorum. Şöyle Baby Best, bakın kameraya da değdim. Baby Best'in şöyle numarası da burada arkadaşlar, fotoğrafını alabilirsiniz eğer ipin rengini beğendiyseniz. Evet, ipim yüz gram sevgili arkadaşlar. Neredeydi? Dolandırdım ipi iyice. Evet, şurada yüz gram iki yüz kırk metre arkadaşlar ipim. İpi göbeğinden çıkardım sevgili arkadaşlar. İpi göbeğinden asıldığınız zaman bu şekil çok rahat bir örgü yaparsınız. Örgünüz hani örerken sıkıntı yaşamazsınız güzel arkadaşlarım. Evet, ilmek sayılarıma gelince değerli dostlar, değerli takipçiler, ilmek sayılarım sekiz ve sekizin katları. sekiz ve sekizin katlarıyla yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sağına bir soluna ilmek atıyoruz. iki ilmek de kenar ilmeği yapıyoruz. Yani sekiz ve sekizin katları artı iki ilmek. Evet, modelimize hemen geçelim arkadaşlar. Modelimi beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten bayan yelek modellerinde ve özellikle çeyizlik yelek modellerine, bayan yelek modellerine çok yakışan harika iki şiş bir örgü modeli sevgili arkadaşlar. İlk ilmeğimi kenar, e, örmeden taktım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, modelimize başlayalım. Modelimin birinci sırasında ben şöyle bir e, haroşa örgü yaptım arkadaşlar altına. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Evet, ilk ilmeğimi örmeden taktım ve birinci sıramda tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelin birinci sırasında tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelim çok kolay arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Çok kolay bir model. Sizler de rahatlıkla yapabileceksiniz. Modelimizin bakın birinci sırası düz örgüden ibaret.
Örgü bilmeyen arkadaşlarım dahil bu modeli yapabilirler arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarda bir emoji olsun bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, Antalya'dayım arkadaşlar ben, çok sıcak bir yer burası ve gerçekten örgü örmek çok zor. Eğer emeğimi beğendiyseniz özellikle like atmayı unutmayın diyorum. Sizlerden ricam bir emoji olsun yorumlarda, e, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Evet, ilk sıramı bu şekilde düz olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimin ikinci sırasında modeli kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ip çıkarayım biraz. Evet, modelimin ikinci sırası, hemen ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım bakın. Bir tane ters örüyorum. Bakın bir tane ters ördüm. Şimdi ikinci ilmeğimde ip yine benden tarafta, bakın ters olarak öreceğim. Bir kere ördüm, bir kere daha örüyorum. Bakın bu şekilde. Bir kere örüyorum, bir kere daha örüyorum. Bu şekilde altı tane ilmek yapacağız arkadaşlar. altı tane iki, yani tığımızın başını doluyoruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar bakın. Tığımızın başını bu şekilde de iki kere dolayarak da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde iki kere dolayarak da yapabilirsiniz. Ama benim size gösterdiğim daha kolay geldiği için bana, yani bu şekilde bakın bir, iki, aynı ilmeği iki kere örüyorum. Bu şekilde bir ve iki. altı defa bu şekilde yapıyoruz. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa da başını iki kere doladığım ilmek yaptım. Bir sonraki sırada arkadaşlar bu ilmeklerimizin ilmekleri modelimizin ilmeklerin boyunu uzatmada kullanacağız. Şimdi bir modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın kenarda iki düz olmuş oluyor. Pardon, ters olmuş oluyor. altı tane de şey yaptık. sekiz model. sekiz modelden bir model oluşturuyoruz. Şimdi arada iki tersim var bakın. Şimdi yeni bir model daha yapıyoruz. iki ters, bakın iki ters ördüm. Şimdi yine altı tane bu şekilde. bir, ipim benden tarafta. iki, üç, dört, beş ve altı. Sayalım hemen. Bakın iki tersten sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptık. Modelimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine iki ters yapıyorum bakın. Tekrar aynısını yapacağız. İki tersten sonra bir, iki, bir, iki. Bir ilmeği iki defa örerek ne yapıyorum? Başını iki kere dolamış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın üç, dört, beş, Şöyle altı. Hemen sayalım. Kaç tane yapmışız? Bakın iki tane tersimiz burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimizi böyle başını iki kere dolayarak yapıyoruz. Hemen iki ters yine arada. Aradaki iki tersten sonra yine model. Bakın bir, iki kere başını doluyoruz bu şekilde. Arkadaşlar bakın modelim oldukça kolay bir model. İsterseniz size gösterdiğim gibi başını bu şekilde iki kere dolayabilirsiniz. Bakın bu şekilde örebilirsiniz. Şimdi sonda iki tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelimin üçüncü sırasında modelimin üçüncü sırasında hemen kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir düz örüyorum. Bakın bir düz örüyorum. Hemen burada uzattığımız, yani başını iki kere doladığımız ilmekleri uzatıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane ilmeğimizin bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimizin boyunu uzattık arkadaşlar. Hemen diğer şişimize altı ilmeğimizi geriye alıyoruz arkadaşlar. Bakın altı ilmeğimizi tekrar ne yaptık? Diğer şişimize geri aldık. iki, dört, altı tane. Şu üç ilmeği, bakın bu üç ilmeği buradaki üç ilmeğin üzerinden atlatacağız. Şurada şu şekil tutuyorum bakın. Şöyle atlattım. Bakın şu şekil oldu. Tekrar ilmekleri geriye takıyorum ve düz olarak ipim arka tarafta örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakın üçünü ördüm. Şimdi diğer üç öreceğim. dört, beş ve altı. Bakın modelimin üçüncü sırası da bu şekilde oldu. Arada iki tane düzüm var. Bakın bir, iki. Evet, bir modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci bir model daha yapıyoruz. Bakın bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, beş ve altı. Bakın altı tane, iki, dört, altı tane ilmeğimi diğer şişime taktım. Tekrar ne yapıyorum? Diğer şişime geri alıyorum. Bakın bu şekilde altı ilmeğimi tekrar diğer şişime geri aldım. iki, dört, altı. Şu üç ilmeği arkadaşlar, bu üç ilmeği buradaki üç ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde üç ilmeğin üzerinden atlattım ve tekrar geriye takıyorum. Ve bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arka tarafta. Bakın düz olarak örüyorum.
üç ilmeğimi ördüm. Şimdi buradaki üç ilmeğimi örüyorum. dört, beş, altı. Evet, ikinci bir modelimizin daha şöyle kurulumunu yaptık bakın. Şimdi arada iki, ta-, iki tane düzüm var. Şöyle bir model daha anlatayım size. İki düzümü yaptım. Bakın. Bir uzattım, iki uzattım, üç uzattım, dört uzattım, beş uzattım ve altıncıyı da uzattım. Evet arkadaşlar bakın. altı tane, iki, dört, altı tane ilmeğimi uzattım. Ve tekrar ilmekleri şişime geriye takıyorum. Bakın. Hemen sayalım. iki, dört, altı bakın. Şu üç ilmeği buradaki üç ilmeğin üzerinden şöyle tutuyorum, buradaki üç ilmeği atlatıyorum arkadaşlar. Bakın. Atlattım, bu şekilde oldu. Şimdi tekrar bu atlattığım ilmekleri bu şişime geriye takıyorum. üç ilmeğimi düz örüyorum. Bakın. bir, ipin arasına girmiş. iki, bakın. Şöyle üç. Buradaki üç ilmeğimi ördüm. Şimdi arkadaki üç ilmeğimi örüyorum. dört, beş ve altı. Evet arkadaşlar bakın, aradaki iki düzümü örüyorum. Ve tekrar buradaki ilmeklerimizi de burada sizlere gösterdiğim gibi aynı şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın modelim çok güzel bir model olacak. Evet, sıranın sonundayız. Sıranın sonunda bir düz ilmeğim var. Kenar ilmeğim de var. Evet. Şimdi üçüncü sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Bakın üçüncü sıramı da bu şekilde yaptım. Bakın şöyle. Bu modelimiz arkadaşlar lastik yapmayabilirsiniz. Lastik yapmadan da yapabilirsiniz. Lastik yaparak da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle altı da bakın böyle dalgalı gibi görünüyor. Çok güzel oluyor. Evet. Şimdi modelimin dördüncü ve son sırasındayım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir düz ilmekler. Artık modelimin arkasında tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde modelimizin arkasında tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örelim.
Bu şekilde düz örgülerle sıra sonuna kadar gele-, gelelim. Evet, modelimizin arkasında ne yaptık? Tüm ilmeklerimizi düz ördük. Ön yüzüne de geldik. Evet arkadaşlar, bir modelimiz bu şekilde çıkarmış olduk. Bakın sizlere şöyle dört tane model hazırladım. Bakın modelim gerçekten oldukça güzel, şık bir model. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi modellerimizi sevgili arkadaşlar kaydıracağız. Bakın şimdi şu aralara modeller koyacağız. Bunu koymak için de bu arada iki tane düz ilmeğimiz var bakın. Buradaki şuradan göstereyim. Buradaki iki düz ilmeğimizin yanına buradaki altı tane hani uzatma ilmek yaptık ya, o ilmeğin iki tanesini alıyoruz. Buradan iki. iki de burada var dört. iki de buradan alacağız altı tane. Yani sağındaki modelden iki tane, solundaki modelden iki tane. iki tane de burada ortada var. altı tane ilmeğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Bu kenarda bizim şimdi beş tane ilmeğimiz olacak. Kenarla altı tane. Modelleri kaydıracağız. Ama ne yapacağız? Modeli tersinde kuracağız. Size ben şimdi modeli tersinden anlatamayacağım için düzünden anlatmak istedim. Hani nasıl kaydırdığımı. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda modelimizin birinci sırasında ne yapıyorduk? Tüm sıramızı düz olarak örüyorduk. Şimdi bu kaydırma sırasında ben sizlere göstereceğim. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım sevgili arkadaşlar bakın. Burada modeli kaydıracağız ya. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane normal ters ilmek yaptık. Bir de kenar ilmeğim var. altı tane ilmeğim var. Şimdi burada bakın iki tane bu modelden, iki tane düz ilmek var burada. iki de bu modelden alacağız. altı tane ilmekle, altı tane ilmekle model kuruyoruz. Pardon arkadaşlar, tersinden kuracağız. Kafa gitti benim, ben size modeli anlatınca. Bu sırayı da komple düz yapacağız. Modeli tersinden kuracağız. Ee, size modeli hani ön tarafından anlattım ya, şaşırdım bir anda. Modeli tersinden kuracağız. Şimdi modelimizin bu birinci sırasında tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz. Şimdi modeli karıştırmayalım. Şimdi bu sırayı modelin ikinci sırasında, ikinci modelin birinci sırasında tüm ilmekleri düz olarak örelim. İlk anlattığımı unutun, arkada modeli kuracağız. Bakın şu dalga dalga şeritlerin olması için bunları yapmamız gerekiyor. Evet, haroşa örgünün çıkması için burada bir sıra daha düz örgü yapıyoruz. Şimdi ikinci modelin birinci sırası bir sıra düz ilmek arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum ben. Evet, şöyle bir sıra düzümü ördüm arkadaşlar. E, modele modelimizin örgümüzün tersinde gireceğiz. Şimdi modelimizin ikinci modelin ikinci e, kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Modelin birinci sırası, e, ikinci modelin birinci sırası bir sıra düz örgü arkadaşlar.
Şimdi modelin ikinci sırasında kenar ilmeğimi takıyorum örmeden. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm bakın. iki, üç, dört ve beş. Bakın bir tane daha örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. beş tane de ters ilmek yaptık. Şimdi altı tane bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada hemen sayalım yanlış olmasın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane iki kere başını doladık. iki bu modelden aldık. iki tane ortadaki iki tane ters ilmeğimiz vardı. Onu aldık. iki de bu modelden aldık. altı tane e, model için e, çiftli dolamayı burada yaptık. Biraz önce size anlatmıştım. Şimdi arada iki tane tersim var. Arada iki tersi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, şöyle sayalım kaç oldu unuttum, dört oldu. Size modeli ben ilk modeli nasıl yapıldığını anlattığım için biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. İkinci modelin kaydırmasını göstereceğim. beş. Evet, şimdi bakın hemen sayalım şuradan. Burada iki tane tersimizi yaptık. iki, dört, altı, yedi, bir tane fazladan mı yaptık? Evet. Bir tane fazladan yapmışız. Evet, şimdi arada iki tane tersimizi yapıyoruz. Kameramın odaklaması çabuk bozuluyor, anlamıyorum neden. Evet, şimdi tekrar bakın bir, iki, iki tersi yaptıktan sonra bir, iki, bir, iki. Evet, şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört mü oldu? Pardon. iki ters, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, altı oldu. Bakın iki, dört, altı ilmek de yine burada kenarda kaldı. Burada kenardaki altı ilmeğimiz gibi. Şimdi buradaki altı ilmeğimiz de ters. iki, üç, dört, beş, altı. Burada kaydırma yaptığımız için model uygulamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin üçüncü sırasında modelimin üçüncü sırasında hemen ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Burada altı tane ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim bir, yanındaki iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane ilmeğimi ördüm. Burada uzatmalarımı tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın burada benim iki, dört, altı, altı tane uzatma e, ilmekleri uzattığım ilmeğim var. Şöyle altısını da diğer şişime tekrar geriye alıyorum. Bakın şu şekilde. Şu üç ilmeğimi, bakın şu üç ilmeğimi buradaki üç ilmeğin üzerinden, buradaki üç ilmeği şöyle tutup atlatıyorum. Bakın bu şekilde atlatıp hemen buraya tekrar geriye takıyorum ve bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arka tarafta, düz olarak örüyorum. Bakın üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi dört, beş ve altı. altı tane ilmeğimi de ördüm sevgili arkadaşlar. Buradaki iki tane düzümü yapıyorum. Evet, modelimiz bu sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın böyle yaptık. İki düzümüzü de yaptık. Şimdi yine bir model daha göstereyim. Bakın bu şekilde uzattım. İkinci modelimi uzattım. Üçüncü modelimi uzattım. Dördüncü modelimi uzattım. Beşinci modelimi uzattım. Altıncı modelimi de uzattım. Bakın iki, dört, altı tane ilmeğim var uzamış olarak. iki, dört, altı. Tekrar bu altı ilmeği şişime takıyorum. Bakın üç ilmeği de şu üç ilmeğin üzerinden atlatarak, bakın bu şekilde atlattım. Bu şekilde. O kadar kolay, o kadar güzel bir model ki sevgili arkadaşlar. Ben bu modele bayıldım. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm için bu modeli sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Bakın şöyle gerçekten çok güzel görünüyor değil mi? Evet, şimdi hemen bu üç ilmeğimi örelim. Mahallede de çalışma var arkadaşlar. Sesler geliyor, hakkınızı helal edin. üç ilmeğimi ördüm. Hemen buradaki üç ilmeğimi örüyorum. Sonra hemen yanındaki iki ilmeğimi örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin kayması da bu şekilde olacak. Şimdi ben modelimi biraz ilerleteyim. Modeli anlattım sizlere. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Hatta bu modeli tam olarak bitirelim. Video uzasın istemiyorum ama tam olarak bitirelim.
E, buradaki ilmeklerimi de ben hemen öreyim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı tamamladım. Bakın kaydırmamızı yaptık. Bir alt sırada bakın bir, iki, üç, dört modelimiz varken burada bir, iki, üç modelimiz var. Şimdi arkasından da tüm ilmeklerimizi düz olarak örüp e, modelimizin başına geleceğiz. Yeni bir model için tekrar e, model kurmaya başlayacağız. Şimdi burada da tekrar tüm ilmeklerimizi, modelin dördüncü sırası burası. Tüm ilmeklerimizi düz olarak örelim, sıra başına gelelim sevgili arkadaşlar. Ben de biraz modelimi ilerleteyim. Sizlerle modelin ilerlemiş halini birlikte görelim sevgili arkadaşlar. Şimdi modelimizin e, sevgili arkadaşlar e, ilk, ikinci modelin son sırasındayız ve tüm ilmeklerimizi düz öreceğiz. Ben de modelimi biraz ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz daha ilerlettim modelim, bakın şöyle gayet güzel ve dalga dalga harika bir model oldu. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten modelim çok şık ve çok güzel oldu. İki şiş modellerinde, yelek modellerinde ve özellikle çeyizlik yelek modellerinde, bayan yelek modellerinde yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz sevgili arkadaşlar harika bir örgü modeli oldu. Eğer sizler de beğendiyseniz inşallah benimle birlikte yapmışsınızdır. Yeni videolarımda arkadaşlar daha hevesli, daha e, işten çekmem için eğer videolarıma sevgili dostlar, sevgili takipçiler e, beğeni atarsanız, e, bir emoji olsun, yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Videolarım izlenmediği zaman çok üzülüyorum. Sizlerden ricam videolarıma destek verin. Ee, Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet, modelimiz bu sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bu yıla arkadaşlar, bu yıl çok e, hani nasıl diyeyim, bu yılın en sevilen, en popüler modellerinden bir tanesi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir bu güzel modeli. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzellerine emanet olun. Ben bu, bu güzel modelimi sizlere şu şekilde bırakayım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarım bu güzel modelimizde e, isterseniz modellerine bakaraktan da yapabilirler. Şöyle modeli sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere, en güzellerinde birlikte olmak üzere sizleri Yüce Mevlam'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun, en güzellerine emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.